Bideşuvar kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Oxford United kariyerimizin 5. bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölümde <laughs> çok sinirli bir bölümü geride bırakmıştık arkadaşlar. Çünkü yani o kadar sinirlendim ki iki maç yaptık ama ikisinde de gerçekten çok rezil bir top oynadık. Mert Günok beni çıldırtmaya devam etti. Vallahi devre arasında paramız varsa devre arasında Mert Günok'u satmayı planlıyorum. Ho, 28 bin euro paramız kalmış. Ho, buna ekmek vermezler lan bize. Evet, bu bölüme transfer sezonunun son günüymüş. Vallahi paramız yok zaten. Son günü atlayabiliriz. Belki teklif gelirse oyuncularımızı satabiliriz. Onlarla gelen parayla belki oyuncu alırız diyeceğim de çok zannetmiyorum. Aa, Gudram'a teklif. Aa, 1.1 milyon euroluk bir teklif geldi Gudram'a. Vallahi Gudram'cığım ne yapalım seni ya? Ne kadar hak edebilirsin sen? 1.250. McQueen diyor ki son zamanlarda aramız çok iyi. Sizin liderliğinizde bu kulüp adına oynamaktan ne kadar mutlu olduğumu biliyorsunuz. Sözleşmemi yenileme konusunda konuşmamız için doğru zamanın gelip gelmediğini merak ediyorum. Ne durumda olduğumu bilmek istiyorum. Vallahi sana şu an <laughs> doğrusunu söyleyeyim mi? Paramız yok be kardeş. Paramız yok. Ama belki önümüzdeki dönemde diyelim. Şu an kulüpte pek çok gelişme yaşanıyor. Yeni anlaşmaları konuşmak için doğru bir zaman değil canım. Ama seninle görüşeceğim, merak etme. Bir saat daha ilerleyelim. Evet. Oisin Smith gitti. 480 bin euro. Puşka'ya gitti. Tamam. Gönderdik. Bakalım kaç para geçti elimize. 445 bin euro var. Bu parayı muhtemelen sözleşme yenilemelerine harcarız diye düşünüyorum. Kabul ettik. McQueen'in sözleşmesini uzattık. Funi kim lan? Biz senin transfer listesine eklemedik mi ya? Senin sözleşmeni yenilemeyeceğim. Yenilemeyeceğim. Onun dışında çoğu zaten kiralık futbolcular. Biddle'ı Brighton'dan, bana Brighton'dan kiralamışlar. Zaten kiralıkmış. Perkins Leeds'ten, Stevens Brentford'dan. Edwards da iyi topçu aslında ama bonservisini alsak fena olmaz da şimdilik gerek yok. Aa, ha, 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 ha. Defolun, defolun. Branagan'ı asla vermem. Kaptanımı özellikle vermem. Gol atan bir tek o var zaten. Bir de onu size vereceğim ha. Hadi lan orada. Evet, 2 saat kaldı, 3 saat kaldı. Artık bu saatten sonra transfer yapmayız diye düşünüyorum. Chavez'i aldık. Çok iyi bir oyuncu gerçekten. Muniz'i kiralık aldık. Angolo'yu bonservissiz aldık. Sonra Tekliş burada kiralık aldık. Berto'yu kiralık olarak aldık. Başka zaten çok da transfer yapmadık. Kadromuz bu şekilde. Artık 4-5 ay boyunca bu kadroyla ilerleyeceğiz. Ve lig maçımız var. Orient deplasmanına gideceğiz. Allah Allah. Milli takım oyuncularımız gidiyor. Chavez, Angolo, Keder ve Eastwood diyor ki beni satmaya karar verdiğiniz için teşekkürler. Bu takımda kalmaya çok da hevesli değildim zaten. Transfer herkes için en iyisi. Bak Eastwood. Bak gerginim.
Beni delirtme. Hoşça kal baba. Oynatmayacağım seni. Oynatmayacağım. McQueen diyor ki, baba diyor ki kadroya değer katabileceğimi düşünüyorum diyor. Gördüğünüz için çok mutluyum diyor. Benimle görüşüp yeni bir anlaşma yaptığınız için teşekkür ederim. Artık kulüpte kendimi daha rahat hissediyorum. Ulan parayı alınca nasıl mutlu oluyorsunuz var ya. Sana büyük değer verdiğimizi biliyorsun diyelim, geçelim seni. Seni var ya, düğünümde oynatmayacağım. Gel neredesin Lake? Seni de sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Seninle oynayacağız. Mert Günok. Kolun var mı ya? Orient, Oxford United. Deplasmandayız. Maçımıza başlayalım. Kazanalım artık. Rica ediyorum kazanalım artık. Oxford United başlıyor. Başarılar, başarılar. Musab Keder, Branagan. Branagan'ın pası Murphy'ye. Murphy. Oğlum ne herkes ileri çıktı ya. Sakin olun ya. Musab Keder. Murphy. Pası Bertu. Çok güzel. Çok güzel. Maça golle başlarsak çok güzel olur. Edwards vur. Ne yaptın lan? Ne yaptın oğlum sen? Aa, adam nereye vurdu? Defans en kötü. Oo abi ligin en çok gol yiyen takımıymışız la biz. Aa, 15 gol yemişiz. Rezil. Rezil. İlk onun içindeyiz ama ligin en çok gol yiyen takımıyız 15 golle. Gençler rica ediyorum ya. Savunma yapalım artık ya. Aa, tabii savunma yapmamızın en önemli koşulu Mert Günok'u ikna etmek olacak. Mert Günok'u ikna edemezseniz 30 gol de yersiniz, 40 gol de yersiniz, 100 gol de yersiniz. O yüzden onu ikna etmemiz çok önemli. Agi ile geliyor Orient takımı. Pas Archibald'a. Archibald, Möncür, Mizuni, Agi. Oo, Lake neredesin baba ya? Neredesin ya? Heh, Mur karşıladı. McQueen'i aldı. Bodin, Billy Bodin. Mizuni aldı. Kazanalım, atak yapalım, bir şeyler yapalım. Branagan, Murphy, Murphy, Murphy'nin pası Keder'e. Musab Keder. Atar mısın aradan, attı Bertu. Bertu. O boşluk var. Boşluk var. Bodin, Bodin, Bodin at. Çok güzel. Edwards. Hadi be. Hadi be. Korner. Korner. Tehlikeli geldi köşe vuruşu. Branagan. Orta geldi. Kafa vuruşu. Hadi be. Hadi be. Brian çıkardı. Korner yine. Şu duran toplardan bir gol çıkartalım artık. Vur. Allah. Yine kaleci. Lan oğlum devleşti adam ya. Adamların kaçıcı olduğuna da bakmadım. Branagan vurdu. Savunmadan döndü. Savunmaları o kadar iyi mi ya gerçekten? Archibald. Lake araya girdi. James. James çok hızlı. Vallahi yetişmeye çalışıyoruz. James. Oo hoca dirsek atıyor ama. Sen ne biçim hakemsin görsene. Archibald. Hadi. Hadi ceza sahası kapat. Mert. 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 Ney? Kurtarış mı yaptı? Vay be. Vay be. Aslanım benim be. Sen kurtarış yapar mıydın ya baba ya? Uzaklaştırmamız lazım. Hoca ah ah. Kart. Kart çıkar. Kırmızı. Kırmızı çıkar. Sarı verdi. Ya hoca adamın hızına geçti ya. Sarı kart ne ya? Turnhill kullanıyor serbest vuruşu. Branagan. Murphy döndü. Keder. Baba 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 baba. Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Bak nasıl blok koyuyor. Allah'ım ya Rabbim ya. James. El Mizuni. James. Sackless. Monçur. Kapatalım artık şu adamı. Rica ediyorum sizden gençlerim. Canım Oxford United oyuncularım. Kapat. Aa, Mur. Aslanım benim Mur. Bodin pas. Hadi be. Hadi be, hadi be, hadi be, hadi be, hadi be. Archibald alabilir miyiz artık topu? Alabilir miyiz artık topu? Bravo Mert. Bravo Mert. 32. dakika. Köşe vuruşu kullanacaklar.
Sanders pas. Agi'yi vurdu. Mur'dan döndü. Mur'dan döndü. Oh. Penaltı verecek zannettim, vermedi. Bir kontraya çıkar mıyız? Bertu. Bertu. Kim o ileri çıkan? Murphy. Murphy gidiyor. Murphy. Murphy. Murphy gitti. Murphy gitti. At bunu Murphy. Murphy gol. Murphy gol. İşte bu. 35. dakika. 1-0 öndeyiz Orient deplasmanında. Murphy. Rahatladım ya. Resmen rahatladım. Gol attığım için çok seviniyorum ya. Abi geçen bölüm çok sinirlenmiştik ya. Gol attık. Sevinemedik bile. Şu gol beni rahatlattı yani. Nefes aldım ya. Bravo Murphy. Artık devamı gelsin. Devamı gelsin. Murphy'nin ligdeki ilk golü galiba, emin değilim. Josh Murphy. İkinci golüymüş. Güzel, olur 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 olur. Nicelerine Murphy, nicelerine. 1-0. Sanders. Pas. Hape. Hape. Hape'nin pası Sweeney. Branagan'dan Murphy'nin koşu yolundan nefis top. Murphy. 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 Müdahale var. Nick ne yapıyorsun oğlum? Sakin ol baba. Aha. Oo hoca. Hoca. Hoca hiçbir şey yok mu? Yazıklar olsun hoca. Yazıyorum bak bunları bir bir yazıyorum bak kenara. Hadi. Bak. Heh. Kapat. Kapat Sanders. Kapat. Ah Mert çıkardı. Mert çıkardı. Bravo. Bravo. Dakika 43. Şu ilk yarıyı kazasız belasız atlatalım. Baba baba ne yapıyor bak. Sıkıntıya sokacak bizi. Kaptırdık. Vuruş. Turnhill. Valla uzun vur. Archibald. Dayıcığım bak boşluk vermeyin. Adamlar çok rahat pas yapıyor ya. Oo, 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 lütfen lütfen lütfen. Ah Turnhill bravo. Sanders. Abi bitirsene hoca ya. Aa bitir artık ya. Gol yiyeceğiz ya. Ya hakem bitir artık şu maçı ya. Yeter ya. Ya bitirmemekte ısrar ediyorsun. 45 artı 10 oynattı ya. Gol yedik. Golü yemeye devam. Adam gelişine vurdu. Hakem bitirmemekte ısrar etti ve golü zorla yedirdiler bize. Golü bize zorla yedirdiler. Durum 1-1. Durum 1-1. Golün ismi Bonçur. İkinci golünü atmış ligde. Ha şimdi bitir. Tabii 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 şimdi bitir. Ha, gol yedik ya hemen bitir. Biz bu hakemlerle ne yapacağız ya? İkinci yarıya başlıyorlar. Leyton Orient takımı ikinci yarıya başladı. James. James. Oo, Mert çıkardı. Bomboş kaldı. Mert arkadaşlarına kızıyor da yani sen en son laf yapacak kişisin Mert, beni konuşturma şimdi burada. Köşe vuruşunu kullandılar. Sotruyor bıraktı Monçur'a. Monçur döndü Archibald. Archibald kapatalım önünü. Kapatalım önünü. Kapat. Ah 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 çok güzel. Çıkalım hata. Çıkalım Bodin. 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 Aslanım benim Bodin. Çok seviyorum seni Bodin. Yürü oğlum Bodin. Bodin gidiyor. Bodin gitti. Bodin ceza sahası. Bodin. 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 Mükemmel. Harika bir gol attı Bodin. Seni seviyorum Bodin. Seni seviyorum aslanım benim Bodin. I love you Bodin. I love you. İşte bu. Çok iyi sürdü topu ve rahatladık, rahatladım. Gol atınca bir kendime geldim gene. Gevşedim. 2-1. Ama lütfen, ama lütfen gol yemeyelim. Bak rica ediyorum. Baba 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 baba. Şerefsiz. Yaptığı müdahaleye bak. Hakem tabii görmezden geliyor. Lake.
Pas. Edwards. Aha, bas. Alamadık. Aha, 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 aldık, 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 aldık. Lake gel. Heh, çok güzel. Lake. Pas. Bodin'e. Ay, oy, oy, aferin Bodin. Lake. Lake gitti. Lake keser misin orta? Ama kalecinin üstüne kesti Lake. Pası. Gir oğlum. Berto araya girdi. Branagan. Branagan'dan nefis bir top. Bodin. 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 3-1 oldu 65. dakika. Takımın 10 numarası devrede. Bu takımın komutanı benim diyor. Kaptanı benim diyor. Bodin attı golü. Farkı 2'ye çıkardık. Çok rahatladık be. Harika aldı önüne. Nefis vurdu. Nefis vurdu. Ve top ağlara gitti. Skor 3-1. Rahatladık gerçekten. Moore. Allah! Çok sakat yerde kaptırdık. Çok sakat yerde kaptırdık. Gol yersek sıkıntıya gireriz. Turnhill. Musab Keder. Harris çevirdi ama nereye çevirdi? Savunma. Bonçur. Bonçur'un pası. Oo, yok kadar boş. Yok kadar boş. Kayarak müdahale. Musab Keder. Aslanım benim. Oo, ama dikkatli olmamız lazım. Çok gevşedik. Çok gevşemeyelim. Oo, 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 oo. Ne yapıyor Mert? İyi misin? İyi misin? Hele yediği gole bak ya. Hele yediği gole bakar mısınız ya? Alan ayaklarının dibinden geçiyor. Dibinden, dibinden. Bakalım bir daha. Abo! Yediği gole bak. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Farkı 1'e indirdiler. Godin. Attı aradan. Harris. Harris. Pas. Chavez. Gol pozisyonu. Chavez. Ulan güya 80'lik oyuncu olacaksın ya. Ya güya 80'lik oyuncu olacaksın ya. Senin yaptığın iş değil ha. Senin yaptığın iş değil. Pas. Hadi. Hadi. 90 artı 3 verildi. 90 artı 1'in içindeyiz. Çok çok dikkatli olmalıyız. Galibiyete uzanmak üzereyiz. Artık kaç maç sonra ise bilmiyorum. Çok uzun oldu çünkü. Oo, 90 artı 3. 90 artı 3. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Bir galibiyet alacağız. Eyvahlar olsun. Mur sen yapma kaptan. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Monçur. Geldi Monçur. Monçur. Atladım. Atladım ulan, atladım atladım. Atladım. 90 artı 3'te gol yedik. Çıldıracağım. Hayır, niye geç tepki veriyorsun ya? Ben daha atladım. Sola verdim yönü. Daha ne kadar vereyim ya? Daha ne kadar vereyim ya? Daha ne kadar vereyim ya? Lütfen ya. Lütfen ya. Berabere bitti. Kazanamıyoruz arkadaşlar. Bu şerefsize, bu tipsiz Allah'ın belası adama 3 tane gol yedirdik. Lanet olsun bize ya. Bize lanet olsun ya. Ya söyleyecek kelime bulamıyorum. Yazıklar olsun bize. Yazıklar olsun.
Basın toplantısı. Ha, gidelim. Bakalım.
Okay, welcome everyone. We'll be starting with questions now.
Sorumuz Northampton Town ile yapacağınız ezeli rakibinizle maça nasıl hazırlandınız? Diğer maçlardan farkı yok diyelim. He, şimdi yeniliriz değil mi? Allah'ım Allah'ım. Hem iyi hem kötü sonuçlar aldık. Hayal kırıklığına uğradım. Söyleyelim. Artık sinir bozucu bu durum. Daha iyisini bekliyorum gerçekten. Transfer dönemi kapandı. Mevcut kadronuzun gücünden memnun musunuz? Gereken derinliğe sahibiz ya. İyi kadro kurduğumuzu ben düşünüyorum şahsen.
Thanks all for
Maç öncesi raporuna da bakalım. 4-2-3-1 geniş oynuyorlar. Taktiksel vizyonları neymiş? Kontratak oynuyorlarmış. Önemli hücum oyuncuları Hoskins, defans oyuncuları Monty. Santra diyelim. Kullandı. Peter. Branagan. Branagan. Sakin, sakin. Çok güzel. Peter. Peter. Dön bakalım. Enterse. Angulo. Alkış aldı Peter. Angulo. Pas Tekliç'e. Pas Brownie'ye. Brownie ceza sahası gol. Brownie ceza sahası gol. Harris attı 8. dakika. 8'de Harris'te 1-0 öne geçtik. İşte bu. Erken öne geçtik. Hadi bakalım lütfen devamı gelsin artık ya. Lütfen ya. Geçen maçki gibi olmasın ya. Ceza sahasında çok iyi top. Boş kale Harris. Rahatladık. 1-0 öne geçtik. Mark Harris'in ligdeki kaçıncı golü? 5 gole ulaştı Mark Harris. Simpson, McWilliams, Sowerby. Pas McWilliams'a. Branagan. Tekliç. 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 O ne lan? Ne biçim pas attın? Tamam olur. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Çok güzel. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Neyse olur bunlar. Kaptık topu. Atara'dan Harris. Hadi be. Savunmaya çarptı kaleci Burke'de kaldı. Burke. Samson. Samson'ın pası. Pinnock. Pinnock. Angulo. Angulo'nun müdahalesi. Brownie. Brownie'nin pası McCarron'a. McCarron'dan Mark Harris'e. Mark Harris gidemedi. Gidemedi. Linot. McWilliams. Kapatır mısınız? Simpson. Oh. Kapat. Ay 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 ay, çok güzel, çok güzel. Nefes aldım Mert. Peter'a pas. Peter çok iyi kurtuldu. Peter. Peter. Peter'ın pası Harris'e. Harris geçti. Harris. Harris. Kaleci Burke. Köşe vuruşu. Kaleci Burke köşe vuruşu. Branagan kullandı. Penaltı yok mu? Yok mu bir şey? Yok mu bir şey hocam? Neyse oyna. Angulo.
Branagan. Lan oldu sana? Haydi adam sakatlandı. Pas. Vur vur. Allah'ım kaleci çıkardı. Ya değerlendirin şu pozisyonları. Moore. Branagan. Moore. Angulo. Pas. Branagan. Vurur oradan. Sever oradan. Oğlum o nasıl vuruş ya? O nasıl vuruş ya? Pas. Aman. Simpson. Simpson kapat önünü. Kapat önünü. Kapat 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 kapat. Heh, bravo bravo bravo. Ya sen niye sakatlandın ya? İdare edemez misin? Bakarsın geçer sakatlığı birazdan. İşte sevmiyorum şu sakatlık durumlarını ya. Gol pozisyonu olabilir, kapat. Heh. Çıkalım mı artık ata? Heh, çıkalım Brownie. Brownie'ye gidiyor. Aslanım benim Brownie. Pasını atar mısın? Attı. Harris. Koşu gösterdi birisi ama kimdi o görmedim. Gerçi geçmedi de top. Çok güzel pozisyondu ama. Oo. Evet, burun sakatlığı geçmiş, çok güzel. Rahatladım. Allah! Kapat Muniz. Kapat lütfen. Offside oldu galiba. Serbest vuruşu kullanacağız. Dakika 31. Mur. Angulo. Pas. Tekliçe. Harris aradan. Peter aşırttı. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Peter. Çok güzel düşündü ama. Çok dibine girdi dışarı. Şu ikinci golü bulmalıyız artık. İkinci golü bulmalıyız. Aa, alabilir miyiz artık topu? Al artık. Topu al artık. Bak gol yiyeceğiz gene. Gol yiyeceğiz gene. Gene gol yiyeceğiz. Ah, Mert çıkardı. Mert çıkardı. Oh güzel. Güzel güzel güzel. Çıkalım mı kontraya artık? Hoca. Hoca. Aa! Aa, faul vermedi. Aa, oyna dedi. Vay. Vay şerefsiz hakem. Rakipten yanasın hep biliyordum zaten. Bana karşı hep böylesin. McCarron. Çıkalım kontraya. Golü atalım. Ama. Harris. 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 Lütfen. Lütfen. Simpson. Kapat önünü. Kapat önünü. Allah'ım Mert çıkarıyor. Mert çıkarıyor. Ya hoca bak düdüğünü evde mi unuttun söyle. Allah'ım o kadar tehlikeli geliyorlar ki illa gol yiyeceğiz gene ilk yarının sonunda. Kapat. Mert aldı. Aldı aldı aldı. Of, oğlum, ne oldu lan bize o? Ne oldu o serüvende? Ne oldu ya? Top bizde. Yok offside. Yok offside. Harris. Aa geçmedi. Aha aha. Hadi be. Hadi be hadi be. Evet ilk yarı bitti. İlk yarıyı 1-0 öne kapattık. Yok ya bu adam düdüğünü gerçekten evde unutmuş ya. Leonard. Pinnock. Pinnock gidiyor. Pinnock gidiyor. Heh, golü yiyelim mi? Hayır yemedik. Güzel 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 yemedik. Mert Günok. Sowerby pas. Pinnock'a gol yemeyelim artık. Aa asist yaptı ya. Kim o ya? Asist yaptı ya. Ya gol yemeyelim diyoruz. Yine yiyoruz. Gene yiyoruz. Gene yiyoruz ya. Çık. Branagan gir ya. Aman çık. Chavez girsin. Ya senin yaptığın iş değil ama ya. Turnhill mu o ya? Kim o Allah aşkına ya? Moore ya. Hayır en tecrübelileri sensin ya. Sen yaparsan olmaz. Ha senin yüzünden geçen maç penaltıdan gol yedik, son dakikada berabere kaldık. Ya en tecrübeli oyuncu olacaksın ya.
Harris. Harris. Atar mıyız pası? Atamadık. Aa, bas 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 bas. Hadi be. Hadi be hadi be. Bas artık Burke. Hadi oğlum. Kafa topuna. Çıktı Tekliç aldı. Chavez. Peter. Peter'ın pası Tekliç'e. Tekliç. Hadi oğlum. Vurdu ve gol oldu. Harris yine attı. 64. dakika. Mark Harris. Gollerimizi o atıyor. Mark Harris'le 2-1 öne geçiyoruz. Northampton Town karşısında. Northampton Town karşısında. İşte bu. Oy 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 oy. Leonard. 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 Bas. Allah Allah. Bas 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 bas. Lon. Ah aslanım benim Lon. Bu ya. Yani bunu yapacaksınız gençler. Peter. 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 Ama yapamadı bir şey. Offside oldu galiba. Aa, faul bize mi yapılmış ya lan? Bir şeyler oldu oradan. Anlamadım. Ama Peter bizi batırma. Peter bizi batırma lütfen. Zaten gol atana kadar canımız çıkıyor. Sen yapma Peter. Pas. Koy 2. Orta geldi. Kapat Muniz. Allah'ım nereye? Nereye? Nereye ya? Nereye ya? Ya nereye ya? Şu aptaldan 2 tane gol yedik ya. 2 tane hata yaptık ya. Savunmacılar siz ne işe yarıyorsunuz ya? Ya Allah'ın belası Mert ya sen ne yapıyorsun? Nerede duruyorsun ya? Yok ya seni oynatmayacağım ya. Yeter artık. Vallahi yeter ya. Seni oynatmamaya karar verdim. Ya vallahi emeğimize yazık ya. Mert yüzünden emeğimize yazık ya. Harris. Harris gitti. Harris. Çevir. At artık gol. Gol oldu. Tekliç attı, hemen verdi cevabı 74. dakika. Tekliç. İlk golünü attı ligde Tekliç. 74. 3-2. İşte golümüz ekranlarda. Pas. Pas Tekliç'e. Tekte bitirdi. Tekte bitirdi. Tekte bitirdi. Hoskins. Nereye gidiyorsun Hoskins? Heh. Ya arkadaşım. Oğlum sınav ya, beni sınamayın ya. Bak saçma sapan hata yapmayın artık ya. Luis Chavez. Pas. Ruben Rodriguez. Brownie. Sağ tarafa Murphy'nin koşusu. Murphy. Murphy. Pas. Bertu. Pasını aktı. Chavez. Dışarı attı, dakika 80. Graham Burke oyuna giriyor. Pinnock çıkıyor. Atsak rahatlayacağız ya. Atsak rahatlayacağız ya. Burke. Kale vuruşunu kullandı. Kim o kafaya çıkacak? Çıkamadık ya. Leonard. Pas. Şu adamdan bir tane daha gol yersem ağlarım ya. Ağlarım ya. Hayır. Hayır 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 hayır. Bomboş. Hayır ağlarım diyorum. Ağlarım diyorum. Ağlarım diyorum. Ağlarım. Ağlarım. Allah. Allah sizin belanızı versin ya.
Çıldıracağım. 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 Yazıklar olsun Mert Günok. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun sana. Bertu. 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 Bertu top dışarıda. Bertu. Çok tehlikeli geldik Bertu. Dakika 85. Onçe. Koiki. Galibiyet golünü atalım. Ayrılalım şuradan. Gautier. McWilliams. Pas. Abi çok bomboş ya. Bomboş ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ya bunu da yeme ya. Bunu da yeme ya. Ya bir tane top tut ya. Allah senin belanı versin kaleci gibi ya. Ya ne kadar rezil bir kaleci çıktın başıma ya. Abi bütün şutları yedi ya. Abi sen ne biçim kalecisin? Sen ne biçim kalecisin? Senin Allah bin türlü belanı versin. Sen nasıl kaleci oldun lan? Abi ya sen nasıl kaleci oldun? 3-2'den 4-3 geriye düştük salaklar yüzünden. Aptal andaval geri zekalılar yüzünden. Bari beraberlik golünü atalım. En azından bir puanı kurtaralım. Savunmadan döndü. Al şu topu, alamadık. 90 artı 3. Moore. McCarron. Pas. Edwards. Chavez. Pas. Vur vur artık, vur ya. Vur ya. Evimizde üst üste 3. kez kaybediyoruz. Senin Allah belanı versin Mert Günok. Seni bir daha oynatırsam. Ben söylüyorum. Seni bir daha oynatmayacağım. Seni bir daha oynatmayacağım. Bu kadar. Kabul edilemez babacım. Kabul edilemez. Bıktım artık ya. Katılmıyorum. Allah kahretsin sizi. Mahvettiniz beni ya. Nerede o? Çık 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 çık. Seninle artık işim kalmadı. McGinty. Tamam, McGinty ile oynayacağız artık. Mert Günok'ta işimiz kalmadı. Devrası artık takasla makasla göndeririz. Ay, evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar olsun. Mert Günok sağ olsun, gene kazanamadık. Kaçıncılığa düştük ligde? Evet. Ligde 9.luğa kadar düştük. 3 galibiyet, 2 beraberlik, 3 mağlubiyet. 3 mağlubiyeti de evimizde aldık. Yani adamlar bizi kovmasın da ne yapsın yani. Lan yenildiğimiz takıma bak ya. Yenildiğimiz takıma bak ya. Çıldıracağım ya. Galibiyet alamıyoruz ya. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız ve yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.